Adrenokrom, ritüeller ve genç kalma. Bir molekül nasıl küresel bir korku mitine dönüştü? Bazı insanlar genç kalmak için spor yapar, bazıları diyet yapar. Bazıları ise kendi oğlunun kanını ya da plazmasını denemeyi göze alır. Peki bir molekülün adı nasıl oldu da ritüel, elitler ve ölümsüzlük kelimeleriyle yan yana anılmaya başladı? Adrenokrom gerçekten bir efsane mi, yoksa modern çağın konuşmak istemediği bir korkunun adı mı? Bu video inanmanızı değil, düşünmenizi istiyor. Adrenokrom. Son yıllarda bu kelime, internette sıradan bir kimyasal terim olmaktan çıkıp karanlık bir mitolojinin merkezine yerleşti. Bazı anlatılara göre bu madde ritüellerle elde ediliyor, elitler tarafından kullanılıyor ve genç kalmanın, hatta ölümsüzlüğün anahtarı olarak görülüyor. Bu videoda amaç bir şeye inandırmak değil ama şunu göstermek. Bu iddialar nereden çıktı, nasıl büyüdü ve gerçek dünyada genç kalma arzusu insanları nereye sürüklüyor? Adrenokrom gerçekte nedir? Adrenokrom, insan vücudunda bulunan adrenalin hormonunun oksitlenmesiyle oluşabilen bir bileşiktir. Bilimsel literatürde bu kelime bir molekülü tanımlar. Ne daha fazlasını ne de daha azını. Bir maddenin adı olması ona yüklenen hikayelerin de doğru olduğu anlamına gelmez. Bu iddia edilen ritüeller ne diyor? İnternette dolaşan anlatılar genellikle aynı çerçevede şekillenir. İddiaya göre bazı zengin ve güçlü gruplar özellikle korku ve yoğun stres anlarında çocuklardan adrenokrom elde etmektedir. Bu anlatılarda korku bilinçli olarak tetiklenir, bu bir ritüel olarak tanımlanır. Amaç genç kalmak, gücü korumak ya da ömrü uzatmaktır. Ritüel dili tesadüf değildir. Ritüeller anlatıyı dramatik hale getirir, paylaşılabilir kılar ve akılda tutar. Ancak bu noktada önemli bir ayrım vardır. Bu ritüelleri doğrulayan kamuya açık, bağımsız ve somut deliller bulunmamaktadır. Epstein dosyası ve en uç iddialar. Jeffrey Epstein adı, gerçek ve belgelenmiş suçlarla anılan bir dosyadır. İstismar, güç suistimali ve sistematik sömürü bu dosyanın merkezindedir. Ancak internet ortamında bu dosya çok daha uç ve sarsıcı iddialarla da ilişkilendirilmektedir. Bu iddialardan bazıları şunları öne sürer. Epstein çevresindeki bazı elitlerin bebeklere ve çocuklara yönelik ritüelistik şiddet, yamyamlık ve kan tüketimi gibi eylemlere karıştığı iddia edilmektedir. Bu iddialar sosyal medya paylaşımlarında, anonim forumlarda, kaynağı belirsiz ifşa anlatılarında tekrar tekrar dolaşıma sokulmuştur. Ancak burada çok net bir ayrım yapılmalıdır. Bu yamyamlık ve bebeklere yönelik ritüel suçlamaları, kamuya açık mahkeme belgelerinde doğrulanmış ve delillendirilmiş başlıklar olarak yer almamaktadır. Yani bunlar, Resmi iddianamelerde, mahkeme kararlarında, doğrulanmış adli raporlarda kanıtlanmış unsurlar değildir. Bu, iddiaların var olmadığı anlamına gelmez ama kanıtlandığı anlamına da gelmez. Ha neden bu kadar insan bu hikayelere inanıyor? Çünkü gerçek zaten yeterince karanlıktır. Epstein dosyası, gücün nasıl dokunulmazlık üretebildiğini, sistemin nasıl körleşebildiğini gösterir. İnsan zihni bazen bu karanlığı olduğu gibi kabul edemez. Onu daha da büyüterek anlamlandırmaya çalışır. Ve işte tam burada kanıt yerini korkuya bırakır. Ya gerçek hayatta genç kalma takıntısı. Komplo anlatılarını bir kenara bıraktığımızda, gerçek dünyada insanların genç kalmak için ne kadar ileri gittiğini görüyoruz. Bunun en çarpıcı örneklerinden biri, teknoloji dünyasından zengin bir isim olan Brian Johnson'dır. Johnson kamuoyuna yaptığı açıklamalarda 17 yaşındaki oğlundan plazma aldığını, kendi plazmasını da yaşlı babasına verdiğini anlatmıştır. Bu uygulama çok kuşaklı plazma değişimi olarak sunulmuştur. İnternette sıklıkla oğlunun kanını kendine aktardı şeklinde anlatılsa da kaynaklarda tarif edilen işlem plazma temellidir. Daha sonra Johnson bu yöntemi bıraktığını ve farklı tıbbi uygulamalara yöneldiğini de açıklamıştır. Bu örnek şunu gösterir: genç kalma arzusu bir masal değildir. Bazı insanlar için gerçek bir takıntıdır. Ama bu takıntı ritüellerle değil, gizli ayinlerle değil, laboratuvarlarla, doktorlarla ve deneylerle yaşanır. Yer transhumanizm, insani aşma fikri. Transhumanizm, insanın biyolojik sınırlarını teknolojiyle aşma fikridir. Bu düşünce, yaşlanmayı geciktirmeyi, bedensel kapasiteyi artırmayı, zihinsel sınırları genişletmeyi hedefler. Bu alan bugün biyoteknoloji, gen terapisi, yapay organlar ve beyin bilgisayar arayüzleri gibi açık araştırma sahalarında ilerlemektedir. Bu gizli bir tarikat değildir ama insanlığın geleceğiyle ilgili ağır etik sorular taşır. Adrenokrom bir molekül. Epstein gerçek bir suçlu. Ama bu dosyanın etrafında büyüyen bazı hikayeler kanıttan çok korkuyla besleniyor. Belki de asıl soru şu değil, bunlar gerçek mi? Asıl soru şu, insan genç kalmak için ne kadar ileri gidebilir? Ve daha da önemlisi, korku gerçeğin önüne geçtiğinde ne olur? Gerçek bazen rahatsız edicidir ama efsaneler bazen gerçeği görmemizi engeller.